Şimdi herkesin müşterek bazı şeylere karşı belli ölçüde birer zaafı vardır. Arz ettiğim gibi yani mütekabil cinsler birbirlerine karşı bir şeyi vardır. Fakat bazı iradeli insanlar vardır. Meşru dairedeki zevkleri, lezzetleri keyfe kafi görür. Dişini biraz sıkarsa harama girmez. Eliyle girmez, ayağıyla girmez, gözüyle girmez, kulağıyla girmez, diliyle girmez, dudağıyla girmez, girmez yani. Fakat bazı kimseler için o çok önemlidir. Hz. Mevlana'nın Mesnevi'de ifade ettiği gibi arz etmiştim bu hususu. Şeytan tard edilince Cenab-ı Hakk'a diyor ki bana bir şey ver diyor. Bir kapital ver diyor. Bir sermaye ver ki ben onu kullanayım diyor. Dünya kadar para diyor sana. Ekşitiyor yüzünü, ne yapayım diyor yani. Demek ki paraya insanın tamahı vardır da fakat herkesin müşterek zaafının olduğu bir husus değildir. Mesela ben bazı kimseler biliyorum ki, yani burada çok samimi, mevcudiyetlerine inandığım için söylüyorum bunu. Yani şu mevzuda eğilebilir, bu mevzuda eğilebilir, şu mevzuda. Ama zannediyorum sayısı belli olmayan altın hazinesine bağlasanız elini bile sürmez onlara. Ben bunları yıpratırım da hesabını veririm diye yani. Yani o mevzuda emindir o. Şimdi o mevzuda zaafı yok demektir. Ama işte bildiğiniz gibi Karun'un da ona karşı zaafı vardı. O mevzuda prototip. Fakat dünya kadar Karun vardı. Orada diyor yani. Ben sana diyor işte saltanat vereyim diyor. Ben diyor şehvani hislerin açısından onu tatmin etmek için sana şunu vereyim. Mevlana diyor ki zil taktı, oynamaya başladı. İşte işim şimdi oldu benim diyor. Demek ki bazı meseleler var ki o hususta insanın müşterek zaafı var. Yani herkesin o mevzuda belli ölçüde zaafı var. Ama bazılarınınki çok, bazılarınınki az.